Malum biliyorsunuz 2014'te göreve geldik. Göreve geldiğimiz günden bugüne kadar da bütün siyasi partilerden, bütün meclis üyelerimizden, liderimiz Recep Tayyip Erdoğan'dan, bakanlarımızdan, herkesten yardımlar alarak ve en iyisi de Osmaneli'de birlik ve beraberlik içerisinde çok güzel hizmetlere birlikte imza attık. 2014'ün başından 2019'a kadar belediye meclis üyelerimizle, ekibimizle, belediye çalışanlarıyla sizlere hizmet etmeye çalıştık. 2019'da adaylık süreci geldiğinde ise partimizin bir tercihi oldu. Buna da saygı duyduk. Tercihi neydi? Benim yıprandığımı ve yeni bir arkadaşla seçimi daha rahat ve daha fazla oyla kazanabileceklerini rapor ettiler ve böyle de bir durum ortaya çıktı. Sonuçta uzatmayalım, partimiz yeni bir arkadaşla yola devam dedi. Fakat bunu Osmaneli halkı bir türlü içine sindiremedi. Bunu kabullenemedi ve bunu protesto etmek için, bize sahip çıkmak için o gün belediyenin önünde 2 saat içerisinde 1500 kişi toplandı ve bize destek oldu. Biz yine görüştük. Yine de devam etme niyetinde değildik o gün için. Onu da çok net söyleyeyim. Partimizle görüştük, ileri gelenlerle görüştük. Onların düşünceleri şuydu. Nasıl Fahrettin Poyraz milletvekili olmadığında sonrası için genel müdür olduysa, nasıl Halil Eldemir milletvekili adayı olduğunda milletvekili olmadıysa, yine bir dönem Milletvekilliğine soyunan şu andaki bakanımız Fatih Dönmez Bey o dönem aday gösterilmediğinde sonradan bakan olduysa bize de aynı teklifler yapıldı ve dendi ki sen de bekle, mutlaka çok iyi bir yerde hem partine hem de ilçene hizmet edeceksin. İlk etapta biz bunu gerçekten kabul ettik. Dedik ki Osmaneli'ye ve Bilecik'e ve ülkeye mutlaka farklı bir şekilde hizmetimiz olabilir. Ancak Osmaneli halkı bunu kabul etmedi. Osmaneli halkı bu 5 yıl süre içerisinde yapılanlara sahip çıktı. Devam eden projelerin sonuçlanması için, yeni projelerin devamı için dediler ki senin belediye başkanlığına devam etmen lazım. Bunu ileri gelenlerle konuştuk. Sizlerle konuştuk ve sonuçta son dakikaya kadar da bekledik. 19 Şubat'ta dedik ki biz bakanlık, makanlık, genel müdürlük istemiyoruz. Biz Osmaneli halkına hizmetkar olmaya geldik. Osmaneli halkına hizmet etmeye devam edeceğiz. Dolayısıyla bu bir tercihti. Orada belki bizi çok daha büyük görevler bekliyordu. Ama şahsen ben mevki, makam derdinde bir adam değilim. Bu anlamda da bize bu görevi layık görenlere de ki dün Fikret Başkanımız da açıkladı. Ya Münir abi eğer bağımsız aday olmasaydı zaten diğerleri gibi bir yerde olacaktı dedi. Ona da buradan çok teşekkür ediyorum ve Fikret Başkan'a bir alkış rica ediyorum. Sonuçta bu süreçler gelir geçer. Önemli olan Osmaneli'ye hizmet etmek ve bu hizmetleri sürdürebilmektir. Benim de burada bulunma gayem Osmaneli halkının bizden talebi olan aday ol, hizmetlere devam et tercihini ben sizlerle birlikte kullandım ve şu anda adayım. Tabii Osmaneli'de hep birlikte gerçekten 2014'ün başını düşünün. Özellikle evlere gittiğimiz zaman bize diyorlardı ki ya sokakların halini görmüyor musun? Çamurun içerisinde giriyorsun. Böyle bir yer. O isterken de çok zorlanmıştık gerçekten o dönemde. Ve siyasi partimiz de AK Parti de bizi belediye başkanı adayı olarak biliyorsunuz ki ben Bilecik Belediye Başkanı adayıydım. Ancak burada seçimde bir tehlike görüldüğü için AK Parti seçimi kaybedecek olarak görüldüğü için Bilecik Belediye Başkanı adayı iken Osmaneli Belediye Başkanı adayı olarak gösterildim ve seçimi hep birlikte aldık. Ve o zaman şunu söylemiştik, işi ehline verirseniz Osmaneli değişir. Siz işi ehline verdiniz ve biz ekip olarak Osmaneli'yi bu konuma getirdik. Osmaneli'de 800 metrekare taş yol yaptık. Osmaneli'de bugün baktığımız zaman hiç kimsenin ayağı çamura, toza batmıyor. Artık o eski şikayetler ortadan kalktı. İlk geldiğimiz zamanlar yollara kum atmaktan bıkmıştık. Ama 800 bin metrekare parke yol ve 10,5 kilometrede asfalt yolu yapmak suretiyle Osmaneli'nin bütün yollarını bir de nakış gibi işledik Osmaneli eski halı modeliyle ve sizlere yakışır hale getirdik. Sanayi anlamında Osmaneli tıkanmıştı. Sanayi parsellerini ürettik ve Türkiye'de bir ilki gerçekleştirdik. 4 milyon metrekare sanayi parselini sanayicilerimizin hizmetine sunduk. Tabii bunlar kolay olmadı. Bakanlarımızın yardımıyla bizim sürekli gidip gelmemize, ama şu anda Osmaneli Belediyesi'nin vatandaşlara ait sanayicinin hizmetini sunabileceği 4 milyon metrekare sanayi parseli var ve burada sanayileşme de şu anda başladı. İşte Tayraş Petrol 500 kişiyle ilk etapta başlayacak, 1500 kişiye çıkacak. Onlar yatırıma devam ediyorlar. Diğer taraftan Ekoli Alüminyum, Tepsan Makine, yakında hemşerimiz Bulgurcu o temelini atıyor. Ceneviz Gıda başlıyor. Odeksan büyüdü. Kapalı olan Delta Plastiği yeniden açtık ve yatırımlarına devam ettik. Kapalı Gök İnşaat tekrar açıldı. Metek ve Artı olarak iki firma orada faaliyete başladı. Arte'yi de şu anda Habaş aldı ve yakın bir dönemde de orada faaliyet başlayacak. Tarım alanında baktığımız zaman Hisarcık Beşevler Köyü'nde paketleme tesisini ambalajlama, ayva lokumu üretme, reçel üretme, meyve suyu yapma. Bütün bunları yaptık. Şu anda da o tesisi 5 kat artırmamız gerekiyor, büyütmemiz gerekiyor. Çünkü gelen talep, biz düşünüyorduk ki salçalarımız bizim Mayıs ayına kadar yetecek ama Aralık ayında salçamız kalmadı. Yani o kadar çok talep var. Diğer taraftan sürekli eğitim merkezimizi kurduk. Sürekli eğitim merkezimizde Romalar döneminden kalma lefke bezini tekrar ayağa kaldırdık. Kadınlarımız bir yığın konuda iş sahibi oldu. En az 20-30 kişi orada faaliyet gösteriyor ve bugün Almanya'ya, Suudi Arabistan'a, Katar'a Lefke bezini ihraç eder konuma geldik. Diğer taraftan bakıyoruz, gençlerimiz için spor, karpuz tarlası denilen stadımızı tekrar Gençlik Spor Bakanlığı ile birlikte ayağa kaldırdık. Sentetik sahayı yaptık, o yetmedi, çim sahayı yaptık. 5 tane halı saha yaptık. Tenis kortları, basketbol, voleybol sahaları, 1308 Osmaniye Belediyespor ve Gençler Birliği ile birlikte 17 branşta da faaliyet gösteren en az 20 sporcusu olan bir takım haline geldik. Milli eğitimde baktığımız zaman Osmaniye'deki bütün okullar şu anda özel okullar kalitesine geldi. Şu anda bir anaokulu daha yapılacak. Sadece milli eğitim alanında yapılan yatırımları düşündüğümüzde Cumhuriyet tarihinin tüm dönemlerinde yapılmış yatırımların toplamından daha büyük yatırımları bu dönemde yine hep birlikte gerçekleştirmiş olduk. Yine Sakarya kıyısında çöplük alanları gibi görünen yerleri doldurduk ve Şehitler Parkı'nı yaptık. Şehitler Parkı'nda biliyorsunuz iki tane de büyük, daha önce buradaydı düğün salonumuz, iki de büyük düğün salonu yaptık. Onları da hizmetinize aldık. Mezarlıkları büyüttük. Bütün bu yatırımları yaparken işte yukarıda görüyorsunuz şu anda hal binamız, otogar binamız, üzerinde otel, akaryakıt istasyonu, hal binası idaresi, idare binası, bütün bunları öz kaynaklarımızla yaptık. Osmaniye Belediyesi'ni 14 milyonla aldık. Şu anda Osmaniye Belediyesi'nin tüm varlıkları 100 milyonu geçiyor. Yani demek ki almış olduğumuz varlıkları iyi yönetimle en az 10 kat arttırdık. Osmaniye'yi bu kadar değerli hale getirdik. Bunları yaparken kendi öz kaynaklarımızı yarattık. Geçmişin borçlarını öderken yeniden borçlanmadık. Her yıl 3,5 milyon lira borç ödedik. Borçlarımızı azalttık. Peki bu borçları nasıl azalttık ve bu yatırımları nasıl yaptık? İşte burada bir zamanlar ne vardı? Tecmür'de birkaç dükkan, şurada da bir tane düğün salonu, yan tarafta mantı salonu, öyle bir yerdi. TOKİ ile burasını yaptık ve özel bir projedir bu, normal TOKİ de değil. Belediye buradan 5 milyon lira gelir elde etti. Yine karşıda gördüğünüz 24 daire 21 dükkandan oluşan iş yeri ve konut alanımızı yaptık. Oradan da 7 milyon lira gelir elde ettik. Yaptığımız projelerle 22 üniversiteyle çalıştık ve çalışmaya da devam ediyoruz. Yaptığımız projelerin arkasında hep akademisyenler var ve bunlarla birlikte gerçekten çok önemli projeler yaptık ve bu projeler özellikle şöyle söyleyeyim, sadece BEPKA'dan sağladığımız işte İşber testini yaptık. BEPKA'dan sağladığımız fonlarla, belediyenin sağlamış olduğu katkılarla Daha düne kadar çok tartışılan ve hiçbir şeyine kalmadığı yangın sonrası İçmeler tesisimizi tekrar canlandırdık ve bugün artık o tesisi bir sonraki dönemde büyütmeyi düşünüyoruz. Yani canımız sıkıldığı zaman da hepimiz oraya gidiyoruz. Hem kahvaltımızı yapıyoruz hem yemeğimizi yiyoruz ama Osmaniye için de sosyal bir alan oldu. Diğer taraftan Osmaniye'de sit alanı içerisinde kalan tarihi konaklar artık bitmek tükenmek üzereydi. Sadece bu dönemde 50'nin üzerinde konağı orada restore ettik. Onlar da yetmedi. 30 tane konağı belediyenin kasasından bir kuruş çıkmaksızın özel idare emlak fonlarından ve Kültür Bakanlığı'ndan sağladığımız fonlarla 30 tane konak sahibi oldu. Bugün sırf bu konakları satsanız Osmaniye Belediyesi'ne 15 milyon gelir sağlar. Osmaniye Belediyesi'ne 150 bin metrekare arsa kazandırdık. Bugün Beşevler'de 37 bin metrekare, Teke Tepesi'nin etrafında 50 bin metrekare, İçmeler tarafında 25 bin metrekare, Sakarya kıyısı tarafında en az 30-40 dönüm. Artık ben dönümlerini unuttum ama benim hatırladığım en az 150 bin metrekare arsayı Osmaniye'ye kazandırdım. Bunların da parasal değeri 20 milyon lira civarındadır. Bakın ben size şunu söylüyorum. Bir taraftan bu kadar yatırımlar yaptık. Bu yatırımları finanse ettik. Osmaniye Belediyesi'nin kadrosu belki 3 katına çıktı. Bunları karşıladık. Eskiden ücret ödemelerde sıkıntı olurken bugün belediye tıkır tıkır her şeyini öder konuma geldi. Sadece 4 aydır bir bunalıma girdik hep beraber. Onun içerisinden de çıkıyoruz. Yani açıkçası çalışma azmimiz biraz gitmişti. İnşallah onu da toparlıyoruz. Yani Osmaniye Belediyesi eskiden başka yerlere örnek alırken, Bilecik'ten yönetilirken zaten sinirlendiren konular da bunlar oluyor. Başka yerlerden yönetilirken Osmaniye Belediyesi yapmış olduğu örnek projelerle takip edilen bir belediye haline geldi. Bugün burada pazarcı esnafımız da var. Çoğuna sorun. Bugün Pamukova'da, Geyve'de, Ali Fuat Paşa'da, İznik'te ne konuşuluyor? Osmaniye konuşuluyor. Eskiden biz Pamukova'yı örnek alırdık, İznik'i örnek alırdık. Ama Allah'a şükürler olsun ki artık örnek alınan bir Osmaniye haline geldi. Tabii bu kadar alanda büyük yatırımlar yaparak sükse sağlarsan, dikkat çekersen de başına bunlar gelir. Çok normal.
Bugün artık hızlı trenin Osmaniye'den Bursa'ya bağlanacağı, sonrası için Bandırma'ya ve İzmir'e gideceği kesinleşti. Allah'a şükürler olsun ki kamulaştırma çalışmaları da devam ediyor. Osmaniye artık zaten eski hattımız buradan geçiyor, tren hattı. Yeni yapılan yüksek hızlı tren hattı buradan geçiyor. Ve Bursa hattı da buradan bağlanınca Osmaniye'de yüksek hızlı tren istasyonu da oluyor. Bir taraftan da su takviyesi yapıyor. Hanımın da kıymetini anlamış oluruz bir kez daha. Bu anlamda. Bu yüksek hızlı tren hattı, Bursa hattı aynı zamanda lojistik anlamında da çok önemli. Çünkü yük taşımacılığı da yapılacak. Yani dolayısıyla artık Osmaniye'de hızlı tren de duracak, yük taşımacılığı da olacak bir lojistik merkezi haline geliyor. Restore ettiğimiz konaklarla çok kısa zamanda inanın Beypazarı'nı ve Safranbolu'yu geçeceğiz. Burada zaten en fazla kalmak isteyişimin sebebi de ya şunlar yarım kalacak. Yani belediye başkan adayı arkadaşlarımızın hepsi kaliteli arkadaşlar. Hepsi iyi insanlar. Bunda bir sözümüz yok. Onlara başarılar diliyorum. Allah yollarını açık etsin. Ama biz diyoruz ki bir dönem daha sizden rica ediyoruz.
İnşallah, inşallah.
Evet. Bu dönemde de inşallah 2019-2023 döneminde de bu yarım kalan, devam eden projeleri bitirdiğimizde bundan sonra kim gelirse gelsin artık Osmaniye'yi çok rahat idare eder. Yani bizim amacımız Osmaniye'de her zaman Osmaniye olarak şu sıkıntıyı çekiyoruz. Bizim memleketten bir şey olmaz. Buradan bir şey olmaz. Köy gibi falan diyorduk. Ama şu anda Osmaniye'den her şey olur.
Adam gibi adam var çünkü.
Artık Osmaniye'de 2019-2023 dönemi büyüme zamanı. Şirketler bir taraftan yükselecek, turizmde belli bir değere geleceğiz. Tarımda belli bir noktaya geldik. Her alanda geliştik. Osmaniye artık göç alan konumuna geldi. Eskiden gençlerimiz dışarıya giderdi. Şu anda Osmaniye'de işsizlik yok. İşi beğenmeme var. Ben buradan ilan ediyorum. Osmaniye'ye kim yerleşmek isterse dışarıdan gelecek. Onlara iş imkanı da sağlıyoruz. Yer de sağlıyoruz. İnşallah yakın bir dönemde başlatacağımız, yine TOKİ ile birlikte Teke Tepesi'ne yakın bir alanda başlatacağımız 200 konutluk projeyle de herkese ev sahibi yapma konusunda biraz daha yol kat edeceğiz.
Ben size akıllı duraklar falan vaat etmiyorum. Benim duraklarım Osmanlı usulü duraklar. Kendiniz ısınırsınız. Çok lüks de yaparsak içeridekilerini çıkartamazsınız. Gerçek yolcular dışarıda oturur. Onun için biz turizm anlamında gittiğimiz yerlerde de onu gördük. Kesinlikle bu Osmaneli duraklarını yapmaya devam edeceğiz. Ama en önemli şeyimiz bizim Osmaneli konaklarımız. İnşallah onu da bitireceğiz. Bu gördüğünüz pazar yeriyle ilgili projemiz ne? Öncelikle şunu da söyleyeyim. Ben bütün projeleri belediye başkan adayı olmayacağım diye zaten paylaşıyordum. Ve bütün arkadaşlara da verdim. Dolayısıyla baktığınız zaman bütün de herkesin projeleri de birbirine benzer. Bende sadece akıllı durak yoktu. Ona takıntılıyım, yapmıyorum onu. Ama pazar yeriyle ilgili şu projemiz var. En az iki katını altı otopark, üstü de 3 kat pazar yeri yapmak suretiyle aynı alışveriş merkezlerinde olduğu gibi geleceksiniz, arabayı park edeceksiniz, yukarıya asansörle çıkıp alışverişinizi yapıp sonra tekrar gideceksiniz. Pazar yeri sadece bu alanda katlı bir şekilde olacak. Onu da sağlayacağız inşallah. Yine Osmaneli Belediyesi'ni biliyorsunuz deprem yönetmeliğine uygun değil. Bugün rapor alsak 2,5 ay içerisinde burayı yıkmamız gerekiyor. Yani gerçekten can güvenliği anlamında Osmaneli Belediyesi ve onun arkasında yer alan iş merkezi kesinlikle deprem yönetmeliğine uygun değil ve Allah göstermesin bir şey olsa yıkılabilecek konumda. İnşallah seçimden sonra da ilk işimiz belediye binası ve arkasındaki iş alanını yıkmak suretiyle oraya Osmanlı mimarisinde Osmanlı konaklarını andıran altı otopark, üstü dükkanlar, daha üstü de belediye kültür merkezi, sosyal hizmet alanları olmak üzere büyük bir binayla, 5000 metrekarelik bir binayla orasını da taçlandıracağız ve Osmanlı Çarşısı burada artık oluşacak. Yani Osmanlı'nın merkezi tartışılmayacak. Osmaniye'nin merkezi burası olarak kalacak. Diğer taraflarda da Haceroğlu Mahallesi, İnönü Mahallesi, zaten orada da yatırımlara devam ediyoruz. İşte okullar bölgesi yaptık. Bir taraftan jandarma oraya taşındı. Okullar oraya yapılıyor. O tarafta da büyük bir yapılaşma var. Doğalgazın tümünü orada da bitirdik. Baktığımız zaman Osmaniye'de altyapı sorunu bırakmadık. Çok az bir elektrik yer altına alınacak yer var. O da şu anda 2019 planı içerisinde yer alıyor. Onlar da tamamlandığında çok farklı bir noktaya gelecek. Osmaniye'de 200 bin metrekare park yaptık. Dediler ki ya bu parkları niye yapıyorsun? Bu kadar parka ihtiyaç var mı? Ama artık şükürler olsun ki bu parklar yetmemeye başladı. Çünkü Geyve'den, Ali Fuat Paşa'dan, Pamukova'dan, İznik'ten buraya geliyorlar. Biz eskiden ne yapıyorduk? Biz İznik'e gidiyorduk. Şimdi onu değiştirdik.
Komşularımız, onlar buraya parka ve hafta sonunu geçirmeye geliyorlar. Şimdi yeni hedefimiz 150 bin metrekarelik bir millet parkı yapacağız. Bunun içerisinde kadınlar için açık ve büyük yüzme havuzu olacak. Ve sadece bayanlara yönelik. Burada da Sakarya'dan arıtarak getireceğiz. Kimyasal bir şey kullanmaksızın bu suyu normalde kullanabilir konuma geleceğiz ve bence en önemli şey sağlık anlamında da bir problemimiz olmayacak inşallah. Aynı yere erkekler için de yine aynı büyüklükte açık bir yüzme havuzu daha yapacağız. Bunlar yetmeyecek, bir tane de kapalı havuz yapacağız. Osmaniye ile ilgili projelerimiz çok. Sabaha kadar anlatırız. Yaptıklarımızı anlatmaya kalksak çenem de düştü bu aralar. Biraz siyaseti öğrendik. O anlamda da çok, çok da vaktinizi almak istemiyorum. Burada muhtarlarıma bir kez daha teşekkür ediyorum. Gerçekten köylerimizde çok iyi çalışmalar yaptık. Yani özel idarenin görevlerini bizim İl Genel Meclis üyemiz Hakan Bey'le birlikte bir taraftan oradaki imkanları kullanırken öbür tarafından da belediyenin bütün imkanlarını kullanmak suretiyle köylerimiz ne istediyse büyük oranda yapma gayreti içerisinde olduk. Bu süreçte de bize en çok kim sahip çıktı? Muhtarlar sahip çıktı. Onları bir alkışlayalım. Yine sivil toplum örgütleriyle her zaman iyi ilişkiler içerisinde bulunduk. Ama Aydın Başkan'la apayrı bir şeyimiz var. Sağ olsun Osmaneli büyüyecek, esnaf gelişecek. İnşallah daha fazla esnafımız olacak. Bu anlamda da kendisine teşekkür ediyorum. Kulüplerimiz anlamında öyle. Sayın Kuzu var, Gençler Birliği Başkanımız her zaman bizimle beraber. Hayati Bey var, 1308 Osmaniye Belediyespor Başkanı. Yani bütün kamu kuruluşları, özel kuruluşlar, sivil toplum örgütleri, şirketlerimiz hepsiyle birlikte hareket ettik. En güzeli de şu oldu bu dönemde. Bütün siyasi partiler Osmaneli milliyetçiliği yaparak birleşti. Bütün siyasi partilerimize de alkış istiyorum. Ve biz inanın son 4 yılda bütün kararlarımızı oy birliğiyle geçirdik. Buradan mesela aday olan, İYİ Parti'den aday olan Bekir Torun kardeşime de teşekkür ediyorum. Ayrıldığı tarihe kadar bütün kararlarda onun da oy birliğiyle alınan kararlardır. Onun da imzası var. Ona da buradan teşekkür ediyorum. Yani sonuçta ayrım yapmıyoruz. Bugün de baktığımız zaman bağımsız bir yolda ilerlerken bizimle beraber hareket eden eski CHP ilçe başkanımız Faik Bey bizimle, yöneticilerinin büyük bir çoğunluğu bizimle, MHP'den arkadaşlarımız destek veriyor. Her kesimden, her görüşten bu alanda arkadaşlarımız var, kardeşlerimiz var. Onların tek bir derdi var. Münir Şahin değil, Osmaneli.
Yine eski belediye başkanlarımızdan Bahattin Bulut Bey, o da bize destek veriyor. Mehmet Azapoğlu yine bize destek veriyor. Mahmut Sabuncuoğlu Bursa'dan yine bize destek veriyor. Tek derdimiz hep birlikte Osmaneli. Bozüyük bunu yıllarca yaptı ve Bozüyük büyüdü. Eğer biz de bir ve beraber olursak, bu bütünlüğü devam ettirirsek, köylerimizle birlikte inanın biz de Bilecik'te şu anda 3. ilçeyiz. Bunu çok daha yukarılara çekebilme şansı var. Bu anlamda da bize destek olan herkese çok teşekkür ediyoruz. Sonuçta yaklaşık bir aylık bir sürecimiz kaldı. Burada hiç kimseye kırgınlığımız, kızgınlığımız yok. Belediye başkanlığı yerel yönetimlerde burada bir siyasettir. Sonuç itibariyle bu işin ehli kimse ona vermemiz gerekiyor. Biz diğer aday arkadaşlarımız kusura bakmasın, bir dönem daha bu işe talibiz. Ya dolayısıyla onların da bize müsaade edeceğini, en azından sizler vasıtasıyla bu müsaadenin sandıkta gerçekleşeceğine inanıyoruz. Bu arada bugüne kadar Osmaneli hizmeti geçmiş, başta rahmetli Selahattin Başkan olmak üzere tüm belediye başkanlarımızı rahmetle, minnetle anıyoruz. Yaşayan belediye başkanlarımıza da Allah'tan uzun ömürler diliyoruz. Onlardan da Allah razı olsun. Hepinizden Allah razı olsun. Hep birlikte inşallah 31 Mart 2019 sabahı güzel bir mesaj vereceğiz. Bu mesaj hesaplaşma değil. Bu mesaj dik, dik duruşun, Osmaniye'nin çıkarlarına sahip çıkan sizlerin bir sesi olacak. Ben burada sadece bir sembolüm. Bu sembol olarak inşallah 2019-2023 döneminde sizler için nasıl bu dönemde yaptıysak daha fazla tecrübeli olarak 2019-2023 döneminde de bütün projelere imza atacağız ve Osmaniye'yi bugün 100 birimsek 200 birimlik hale getireceğiz.
Sen yürü başkan, sen yürü!
Bu anlamda ben sürecin başladığı günden bu yana bize destek veren tüm Osmaneli halkına siyaset ayırmaksızın teşekkür ediyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Allah yar ve yardımcımız olsun. Allah önümüzü açık etsin. Allah hayırlı olanı da hepimize nasip etsin.
Allah'ın ismiyle de kurdeleyi kesiyoruz. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbim hayırlara vesile eylesin. Buyurun koçum.